Efendim neden karşı çıkıyorsun? E işte toplanıyorlar, geliyorlar birisinin evine cenazesi olmuş. Onun evinde senin geçmişine Kur'an okuyacağız diyorlar. Ondan sonra şu kadar para istiyorlar, ben ne yapıyorum? Kur'an parayla okunmaz. Parayla bir insana böyle bir şeyler yaptırılmaz. Ha. Burası da ayrı bir husustur. Onu başka bir zaman konuşuruz. Dolayısıyla mesela bir insan bir insana dese ki sen şurada şu cami hizmetinde çalış, ben sana yevmiyeni vereyim. Bak parasıyla yaptırıyor değil mi? O sevap nereye gidiyor? O parayı verene gidiyor. Çalışan yevmiyesini alıyor. O adam da bunu ben bu hizmeti geçmişlerim için yapıyorum. Aba ecdadının sadakayı cariye yok mu? Öldükten sonra arkadan defterini açık tutacak efendim insanlar yok mu? İzâ mâtel insanu inkata ameluhu illâ min selâsin. İnsanoğlu ölür diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam, defteri kapanır. Ama üç şey ile defterini açık tutabilir. Üç yol var. Allah Teala her birini yerine getirmeyi cümlemize nasip eylesin. İlla min selâsin sadakatin cariyetin. Cari sadaka. Yani cari sadaka ne işte? Yapılan hizmetler. Camidir, yoldur, sudur. İnsanlar, insanlara, bak insanların kendilerine hizmet ediyorsunuz. İnsanlar namaz kılsın, okusun, hastanede şifa bulsun, su aksın. İnsanlara yatırım yapıyorsunuz. Allah ecrinizi veriyor. Ama siz öldünüz. Öldün gittin. Defterin kapandı. Ama o açtığın defter devam ediyor hesap. Demek ki bak insanın kendisine hizmet etmek sevap kazandırıyor sana öldükten sonra. E sen bunu kendine yaptığın gibi geçmişlerine de onların da ruhuna sevabı verilmek üzere, akıtılmak üzere yapabiliriz. Ev ilmin yuntefa'u bihi, menfaatlanılan ilim.